Burada olan herkese bir kere daha teşekkür ediyorum. Duygularımı, düşüncelerimi bu soğuk havada tüm arkadaşlarımla paylaştım. Burada basın mensubu arkadaşlarımız var. Söz sanıyorum onların. Onun için buraya geldik. Sorusu olan arkadaşlarımız varsa soruları almaya hazırım. Buyurunuz.
Mikrofon var mı?
Mikrofon vardır abi.
Mikrofonu mu?
Başkanım mikrofon gelene kadar.
Var.
Olsun, sesimizi duyururuz başkanım.
Hasan Bey var mı mikrofon?
Başkanım sadece on beş kişi olacak dedikleri için kurmamış.
Kurmamışız. Şu oraya gidiyor mu?
Başkanım.
Yok.
Ben o zaman sorayım. Yok başkanım, duyururuz sesimizi.
Ses geliyor.
Biraz sessiz.
Özkan abi buyur.
Biraz sert girelim de sonra yumuşar. Şimdi Candan Yüceer'de aranızda uzun yıllardır bir sorun var. Kendisi adaylığını açıkladı. Siz de adaylığınızı açıkladınız. Gerek parti içinde gerekse e, kamuoyunda ufak ufak yani partiye zarar verir mi düşünceleri var. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? E, yani nasıl dediğini bilmiyorum ama bir önleminiz ya da bir çalışmanız var mı bu konuda?
Teşekkür ediyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Burada bu salonda konuşan, buluşan herkes Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı için buluşuyor. Kişisel konular, kişisel sorunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin davasında konu olmaz. Herkes bir tek hedefe odaklı. otuz bir Mart'ta on iki sıfır yapacağız Özkan abi. Yumuşak var mı abi? Sert girdin. <laughs>
Ya arkadaşlar da dönsün.
Tamam abi. Buyurun. Buyur abi.
Sayın Başkan, çıktığınız
Pardon. Bir arkada alalım abi. Oraya verdik sözü. Değil mi abi?
Başkanım, e, güzel bir giriş yaptınız. E, tabana baktığımız zaman e, sizin e, parti içinde seçmeninizin yüksek olduğu görülüyor. Fakat e, Ankara'nın bu konuda e, çalışması nasıl olacak? Orada bir mülakat mı olacak yoksa direkt sandıktan buradan e, adaylık mı olacak? Onu net öğrenmek istiyoruz.
Şimdi e, teşekkür ediyorum. Ben konuşmamda altını çizerek ifade ettim. O konuşmayı yazarken düşünerek, taşınarak yazdım. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü vefalıdır dedim, vefakardır dedim. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü de cefakardır dedim. Vefakar ve cefakar Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bugün Tekirdağ'ın bu soğuk havasında meydanda kendisini cefalı olduğunu ve vefalı olduğunu gösterdi. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii ki biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortaya koyduğu takvim üzerinden hareket eden, parti kurallarını, parti kaidelerini bilen, bugüne kadar da buna göre hareket etmiş kişileriz. Biz kendi adımıza partimizin yirmi bir yirmi sekiz Kasım tarihleri arasında aday adaylıkları, müracaatları ile ilgili müracaat talebini ortaya koydu. Dolayısıyla biz kendi adımıza bir partili olarak, bir partide belediye başkanı olarak ve, ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nın talebimizi ortaya koyduk. Bundan sonraki süreç Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimizdir. Sayın Genel Başkanımız bu konuyla ilgili duygularını, düşüncelerini Mikrofon uzatıldığı her ortamda söylüyor. Kendi duygularını ifade ediyor. Ama takdir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nindir. Biz burada Tekirdağ'da yaşayan vatandaşlarımızın, Tekirdağ örgütümüzün iradesinin ne olduğunu, nasıl tecelli etmesi gerektiğine dair çalışmalar yapıyoruz. Bize düşen bu. Bundan sonraki süreci hep beraber yaşayacağız.
Sayın Başkan, e, çıktığınız yolculuk hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz abi.
Siz, evet, e, ses geliyor şu anda. Sizsiz bir Çerkezköy önümüzdeki yerel seçimleri karşılayabilecek mi? Eğer burada seçimlerde herhangi bir kayıp söz konusu olursa Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı kazanılır mı? Sevgiyle kalın.
Teşekkür ediyorum abi. Ben bir hedef ortaya koydum. Çerkezköy'de on yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Konuşmamdan da aslında bunların cevapları var ama ben de yenilemek isterim. <clears throat> Ben Çerkezköy'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin on yıldır, iki dönemdir belediye başkanlığını yapıyorum. Konuşmamda da ifade ettim. Cumhuriyet Halk Partisi adına Çerkezköy ve Kapaklı Tekirdağ zor seçim bölgelerinden bir tanesidir. Ve yine aynı kararlılıkla ortaya bir hedef koyuyorum. Ben Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olma irademi ortaya koyarken bugün konuştuklarımın hiçbir tanesinin içerisinde düşünmeden, tartmadan konuşulmaya ya da yazılı bir ifade yok. Ben on yıldır Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesinde bir ifadem daha vardı. Nüfusunu ikiye katlayan Çerkezköy dedim. iki bin on dörtten iki bin yirmi dörde Çerkezköy yüz on binden iki yüz yirmi bine geldi. Dolayısıyla bunları anlatırken rakamları bilen, rakamlar üzerinden konuşan, geçmişteki seçimlerin nereden nereye geldiğini görüp gözlemleyen birisiyim. Bu yüzden biz bugün hala Çerkezköy'de kendi adıma, kendi duygularımla, kendi bakışımla yine Çerkezköy'de güçlü ve kuvvetli bir şekilde siyasi hedefimizi ortaya koyabiliyorsak eğer, ben Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olduğumda hem, hem Çerkezköy'ü kazanacağız hem de Kapaklı'yı kazanacağız diyorum. Bunu söylerken de e, kesin net bir ifadeyle, kesin net bir kararlılıkla söylüyorum ve inanarak söylüyorum. Yani ben Çerkezköy'ü de Kapaklı'yı da kazanırız. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı adayı on bir ilçede de on bir ilçenin on birinde de seçimin içerisindedir. Dolayısıyla bundan sonra bize düşen, eğer adaylık gelirse hem Çerkezköy için hem Kapaklı için, hem de şu an elimizde olmayan belediyeler için, hem de elimizde olan belediyelerin oylarını daha yukarıya çıkartmak hedefiyle ortaya çıktığımızı ifade ettim. Yani hedefimiz bir değil, hedefimiz on iki ve on ikide on iki yapacağız inşallah.
Başkanım.
Çorlu'dan Ercan. Başkanım hayırlı olsun öncelikle. Ben soruyu size değil de il başkan vekiline sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
İl başkanımız İstanbul'da toplantıdaymış. E, vekil olduğuna göre bu soruyu da herhalde size sormamız gerekiyor.
Evet. Buyurun.
Geçen hafta Sayın Candan Yüceer'in e, gene aynı alanda yapılan açıklamasında il başkanı konuşma yapmadı. Bu e, eleştirildi. Ben sormuştum. E, dediler ki aşağıki miting alanında e, biz konuşma yapmayacağız il yönetimi olarak ama burada olursa yapacağız e, demişti Özgür Başkan. E, ama siz bugün aşağı indiniz, bir açıklama, konuşma yaptınız. E, bu canlı yayınımıza da yorum olarak geldi. Neden böyle bir ayrıcalık yaptınız? Her iki adaya, bütün adaylara eşit davranmadınız. Teşekkür ediyorum.
Adaylarımıza eşit davranmadığımız doğru değil. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bu, bu tür söylemler maalesef e, sosyal medyada olsun, bazen basın e, organlarında olsun dile getiriliyor. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak bütün aday adaylarımıza bizden talep ettikleri e, organizasyon çerçevesinde destek oluyoruz. Sayın Candan Yüceer, partimizin dört dönem milletvekilliğini yapmış. Gerçekten uzun bir süre partimize hakkıyla hizmet etmiş bir milletvekilimiz. Ancak kendisinin yapmış olduğu organizasyon ve organizasyonu yapan arkadaşlar e, Candan Hanım'ı bu şekilde zannediyorum yönlendirmediler. Dikkat ettiyseniz Vahap Başkanımız açıklamasından önce il başkanlığımızı ziyaret ettiler. Dosyalarını teslim ettiler ve ondan sonra bizi davet ettiler. Dolayısıyla bu davete icabet etmek mecburiyetindeyiz. E, kendi e, kendi tercihimizle yapmış olduğumuz bir konu değil. Bunu bütün basın mensuplarının bilmesini istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı davet edildiği bütün aday adaylığı açıklamalarına gerek il başkanlığı, il başkan vekilliği, gerekse yöneticilerimiz bazında her ilçede, ilçe bazında dahi iştirak etmektedir. Dolayısıyla davet olmadığı için daha sonra ziyaret ettiler kendileri başkanlığımızı. İl başkanımız da dolayısıyla o organizasyonun içerisinde yer alamadı. E, bu konuyu kendisine sorabilirsiniz. Yoksa e, bizim il başkanlığı olarak adaylarımızı birbirinden ayırmamız, bir kavganın tarafı olmamız diye bir şey söz konusu değildir. Şunu herkes çok iyi bilmelidir ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde kavga etme dönemi kapanmıştır.
Kongrelerimizi, kongrelerimizi yaptık. Arkasından kurultayımızı yaptık. Genel başkanımız, yeni genel başkanımız Özgür Özel, bütün genel başkanlarımızda olduğu gibi kendisi de bu örgütün lideridir. Bundan sonra genel merkezimizin gösterdiği yolda ilerleyeceğiz. Bizim, bizim için önemli olan konu Tekirdağ'da daha önce bir takım hatalarla kaybettiğimiz belediye başkanlıklarını geri almak ve halkın sesini dinlemektir. Bizim yapacağımız budur. Bunun böyle bilinmesini istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı ve ilçe başkanlıkları bu yolda yürüyecektir. Çok teşekkür ediyorum.
Şaban abi dinliyorum.
Estağfurullah. Çerkezköy Haber Şaban Kardeş. Başkanım, bundan on yıl önce sevdamız Çerkezköy diyerek çıktınız yola. İki dönem başarılı bir belediye başkanlığı yaptınız ki Çerkezköy halkı size iki dönem seçilme şansı verdi. Şimdi çıtayı da yükselttiniz. Bir memleket sevdası, Tekirdağ sevdası, Türkiye sevdası dediniz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Aday adaylığı süreci, şayet aday adayı olamazsanız, aday adayı olduğunuz, aday olamazsanız ve örgütünüz, genel merkeziniz, Vahap Başkan sen on yıl başarılı bir çalışma yaptın Çerkezköy'de. Biz seni yeniden Çerkezköy'de düşünüyoruz derseler, e, tutumunuz ne olur, kararınız ne olur? Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Şaban abi. Bir tek hedefim var. İki dönem Çerkezköy Belediye Başkanlığı yaptım. Şu an bir tek hedefim var. Olasılıklar üzerinden siyaset yapmıyorum. Gerçekler üzerinden siyaset yapıyorum. Çerkezköy'de iki dönem belediye başkanlığı yaptım. Ve bugün öyle görüyorum ki dışarıdaki meydandaki kalabalıktan da görüyorum ki Tekirdağ örgütümle el ele kol kola Büyükşehir Belediye Başkan aday adayıyım. Dolayısıyla şu anda ikinci bir hedefim yok abi. Tek hedefim var. O da Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmak. Sen de burada ilave edeyim abi. Sen de buradaki basın mensubu arkadaşlarım da beni tanırlar. Sen biraz daha Çerkezköy olduğun için daha yakın tanırsın. Ee, benim kararlılıklarımla ilgili herhalde fikirlerim vardır abi. Teşekkür ediyorum. Başka soru var mı?
Evet, Tekirdağ Flash Haber Murat Ürtekin. Şimdi başkanım e, az önce çok güzel bir şey söylediniz.
Neredesin abi?
Tek hedefimiz e, Büyükşehir dediniz. E, fakat bir duyum geldi. Çok gençsiniz. Umarım bu duyum doğru değildir. Tekirdağ Büyükşehir'de aday olmazsam Çerkezköy'e bir daha aday olmayacağım diye bir duyum geldi. Umarım bu doğru değildir.
Şimdi Geçen gün elime iki bin on dört seçim kitapçığım geldi. Gerçekten çok güzel, çok parlak, kırışıklıklar olmayan otuz beş yaşında gerçekten genç birisiydim. on yıllık hizmet, on yıllık hayat tabii ki bizden de bir şeyler götürmüş. Dolayısıyla hala bana genç dediğin için kırk beş yaşında birisiyim abi, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dolayısıyla hedefimiz tek, hedefimiz sadece e, bugün on yıl Çerkezköy'e otuz beşten kırk beşe kadar hizmet ettik. Bundan sonra da inşallah Tekirdağ'a hizmet adına yola çıkıyorum abi. Teşekkür ediyorum. Bunu benim ağzımdan almaya çalışıyorsun. Burada alamayacaksın. Çıkışta kulağına söylerim ama. Ercan'a bana mı soracaksın?
Evet.
İ- ile sordum, bana sormayacağım abi.
Evet.
Ersin abi.
Sayın Başkanım, e, Tekirdağ siyasetine bir heyecan getirdiniz. Bu heyecanınız da e, daha önce de e, Çerkezköy'de